Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bu videoda gördüğünüz gibi tekrardan P U B G'ye dönüş yaptık ve yetişemedik. Şimdi nereye inelim? Buraya doğru inelim. İstediğimiz yere yetişemedik. Olsun, biz burada inelim, buradan devam. Dahil mi oluruz? Ne deniyordu lan? Neydi? Ee, aktarma yaparız oraya. Aynen. Şu an bir silah madam madam yaparım. O yüzden de sıkıntı yok yani. Of yavrum benim ben. Yere vuruyorsun ayağını tok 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 diye. İşte, işte bu delikanlı olun. Şey alabilirim. Hmm, kullanacağım. O yüzden koş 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 koş. Şimdi benim cicim dediğim ciciklerim ne lan? Ben de konuş gün. Şunda kaldık böyle, bir koyacak bana var ya böyle. Bir koyacak diyeceğim böyle. Kafamı yerde arıyor. Halbuki olmaya da bilirim. Dondurdun, dondurdun oyunu. Açıl susam açıl. Açıl susam. Açıldı. Hop aldık. Hayvanoğlu hayvanlar. Ama bunlara alma zekalılar herhalde. Oyun oynamayı bilmiyorlar galiba. Oğlum oyun oynayacaksın böyle lootlayacaksın lan. Hepsini alacaksın. Evi de alacaksın götüreceksin kendine bak. O da özel bir şeydir. Evi tutacaksın alacaksın kendine beraber götüreceksin. Loot dediğim böyle yapılır. Yani bakıp geçilmez bak böyle. Her şeye tek gelsin seni öldürsünler. Ne kadar güzel değil mi? Çok zekice. Bak camı da kırdık. Oo. Lan var ya adamlara. Allah'ım yarabbim ya. Neyse alan geliyor, koş hocam. yetmiş üç metre kaldı. altmış metre. Buralardalar, buralardalar, buralardalar. Buralardalar da anasını satayım. Bana bir adam gelmedi bari bir kill alaydım la. Neyse almayayım. Neyse almayayım. Baş. Almayayım dedim. Silah sesi geldi lan. Orada mı adam? Adam zannettim onu ya. Bu oyunda adam kalmamış ki. Bir yerden espri yapıyorum, bir yerden ciddi söylüyorsunuz büyük ihtimalle. Evet. Evet. Neredesin, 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 nerelerdesin? Karşım benim, karşım. Bakın dört yüz on altı. Ne yapıyorsun? Gerizekalı. Önündeyim lan, önünde, önünde. sekiz x git ya. Sen de git. Sen de git. Sen de git. Çok boş. Ne yapayım palayla adamın kafasını mı vurayım? Ne yapayım palayla yani? Ne istiyorsunuz? Almayacaktım kili ya. Gitti mi lan araba? Yine alan daraldı. Allah'ım, Allah'ım benim bu alanlar. Tövbe yarabbim. Ses var. Hey dostum. Selamünaleyküm, aleykümselam. Ne haber? İyisin? Eyvallah, güle güle. O yüzden biz de o tarafa değil bu tarafa gideceğiz. O yüzden bu tarafa gideceğiz işte yani. Başka bir şey de yok. Tamam lan. Adam olun, akıllı olun, adam olun, akıllı olun. Şimdi kardeşim ben alan, alana gitmek istiyorum. Beni, beni dokunmayın. Beni bana dokunmayın. Ben gidiyorum.
İşte gidiyorum. Bir şey demeden, arkanıza bakmadan. Niye bakayım arkanıza? Onu da anlamış değilim. Burada ne var lan? Burada turuncu bir şey var. Neyse boş ver. Boş ver, koş hocam. Koş hocam. Koş. Koş, içimizden geçecekler. Koş. Karşıda araba var, bak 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 bak. Araba var. Arabayı almam lazım. Zaten bir şey kalmadı. on dokuz, on sekiz. Beni adamdan saymayın. on sekiz kişi kaldı işte ya. Yani on sekiz kişi kaldı. Beni adamdan saymaysanız. Hatta on yedi kişi kaldı. Beni adamdan saymayın. O yüzden diyorum. Bak zaten bir leşim var. Anasını satayım. Başlığa yazacağım. Sıfır leşle nasıl buldun mu? Sadece koşuyorum. Bir özelliğim var mı? Yok. Sıkabiliyor muyum? Yani. Bak şimdi gidiyorum. Hay ananı avradını, kırmızı bölgeye denk geldik. Vay avradını. Nay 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 nay. Hocam, hocam kurtar bizi. Oyun on saniye içinde daralacak biliyorum. Lan ne oluyor? Oğlum yer niye değiştirdin? Manyak ya. Ben de diyorum ne oluyor lan, silah birden elime geldi. Tövbe. Şimdi hocam alan böyle. Vay anasını ya. İyi ki bir gitti duvara vurdu ya. Taşa vurdu, kayaya vurdu ya. Böyle bir şey olamaz ya. Hop bak gördün mü nasıl kullanıyorum? Bak aralardan yılan gibi geçiyorum bak. Bak aralardan yılan gibi geçiyorum bak. Bak zaten bu oyunun benim için asıl amacı şu an bu bölüm. Hop sıfır kille adam almış. Sıfır kille. Normalde o adamı öldürmeyecektim ama sıktı. Ne yapayım ben de, öleyim mi yani? O yüzden kendimi korumam lazımdı. Ben de kafasına sıktım onun. Her şey kökünden çözüldü. Benden başka racon kimse kesemez. Tamam mı lan? Racon kesilecekse onu da ben keserim. Tamam mı lan? Aferin adam olun böyle. Aferin adam olun böyle. Ay ananı avradını, ödüm koptu yemin ediyorum. Racon dedikten sonra bu bum diye ses geldi. Allah'ım ay. Vallahi tüylerim diken diken oldu ha. Kalbim küp küp diye attı. Allah'ım yarabbim salak. Selam dostum. Neredesin lan? Ay ananı avradını, adam var. Niye sıkıyorsun? Niye sıkıyorsun? Niye sıkıyorsun? Şimdi kendimi korumam lazım. Bak. Atıyor bak bak. Biliyor benim burada olduğumu.
Hay ananı avradını, bombalıyorlar beni. Bak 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 bak.
İşte gidiyorum bir şey demeden.
Bu kadar bombayı nereden buldun sen? Senin kafanı tüt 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 yani. Kaçıncı olduk? on ikinci olduk. Yani bu kadar da olmaz ya. Neyse arkadaşlar. Bu bölümü burada bitirelim. Çünkü moralım, moralım bozuldu. Geç hocam, geç hocam. O yüzden size bir sürprizim olacak. Sizi bu şeyle bitirmek istiyorum videoyu. Açılırsa inşallah güzel bir şekilde. Açıl lan artık. Açılır mısın? Açıl. Geç hadi, geç hadi, geç hadi. Artistik yapma, öldürdüler bizi. Hadi kapat. Size güzel bir... Tövbe yarabbim. Lan git. Oğlum bir dur lan, bir dur. Heh. Size güzel bir hareketle bitirmek istiyorum bunu. Hazır mıyız? Evet, böyle kıvırtıyoruz. Böyle kıvırtmak önemlidir. Bak görüyor musunuz bak. Bak nasıl kıvırtıyorum bak. Şiptik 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 şiptik. Oh oh oh. Bak bak bu kıvırtmayı hiçbir kimse yapamaz. Bunu ben öğrendim kendim evde yaparken. Bak. Bak. Ne, nasıl öğrendim biliyor musunuz mu? Belimi kütletirken böyle bir hareket keşfettim. Bak. Bak. Bak bak görüyor musun? Bak kızlar kız hareketi yapıyorum. Bak bak of of bak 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 kız hareketi yapıyorum. Bak görüyor musun bak. Bak kendim keşfettim. Neyse. Bu videoyu da burada bitirelim. Sizleri seviyorum. Daha çok böyle videolarda istiyorsanız kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın.